Dördüncüsü de en tekune nafakatuhu min kesbin halalin. Ha ya ben cihada gidiyorum ya. Dur faizden maizden promosyon vardı ya, dur promosyonu <laughs> evdekilere bırakayım. Helalden kazanç bırakacaksın. Helalden. Öyle haram para bırakmayacaksın. Fe innallâhe teâlâ lâ yakbelu illa tayyib. Çünkü Allah Celle Celaluhu tayyiptir, kusurlardan beridir ve sırf kendi rızası için verilen tayyip olanı kabul eder. Yoksa kabul değil kardeşim senin verdiğin. Tertemiz olandan vereceksin. Haramdan sadaka olmaz. O yüzden ailene bıraktığın para ne olacak? Helal kazanç olacak. O zaman gidebilirsin. El-hamis beşincisi en yesma'a ve yuti'a li emirihi ve in kana abden habeşiyen ba'dema kana emiran aleyh. Başına Habeşli siyahi bir köle bile emir komutan tayin edilse onun sözünü dinleyeceksin, ona itaat edeceksin. Ama sana hayrı emrettiği müddetçe. Hani sahabe-i kiramdan bir grubu Efendimiz cihada gönderdi. Başlarına da bir komutan dikti. Şakacı bir sahabiydi o. Emir ya şimdi. Ateş yaktılar, konakladılar. Dedi ki ben dedi sizin emiriniz miyim? Evet emirimizsin, komutanımız sensin. Ne dersem yapmanız lazım mı? Yapmamız lazım. Emrediyorum hepiniz bu ateşe girin. Subhanallah. Şimdi ateşe girmek ne demek? Yapmadılar tabi. Geri geldiler Efendimiz'e şikayet ettiler. Ya Resulallah böyle bir şey söyledi. Dedi ki vallahi kim o ateşe girseydi cehenneme girmişti. Yani emir sana yanlış bir şey <laughs> emrederse itaat yok. Onun dışında ne emretti dinleyeceksin. Sen bu tarafta savaş. O tarafta savaş. Sen bu arkada kal. Hayır ben arkada kalamam. Yok kardeşim, arkada kal diyorsa arkada kalacaksın. Halid bin Velid Hazretleri Mute Savaşı değil mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'de oturuyor. Sahabe-i kiram oturuyor yanında. Efendimiz aleyhissalatü vesselam tabiri caizse canlı yayında Mute Savaşı'nı anlatıyor onlara. Cafer bin Tayyar'ı şehit ettiler. Efendimiz şu şehit olursa bu, bu şehit olursa bu, bu şehit olursa bu diye üç dört tane isim zikretti. Biri şehit oldu, öbürü şehit oldu, Abdullah İbni Revaha Hazretleri şehit oldu. Efendimizin söylediklerinin hepsi şehit oldu. Kim kaldı? Halid bin Velid Hazretleri. Baktı komutan yok, hemen işi ele aldı. Mute'de üç bine yüz bin.
Halid bin Velid Hazretleri sağda savaşanları sola aldı. Soldakileri sağa aldı. Öndekileri geriye, geridekileri öne aldı. Düşman bir baktı, ulan biz sabahtan beri bunlarla savaşmıyoruz. Bunlara destek güç gelmiş. Askeri deha mübarek ya. Düşmanın kalbine korku geldi. Yüz binlik orduyu darmadağın ettiler, geldiler mübarekler. Emir, Mute Savaşı. Yani komutan bir şey söylüyorsa dinleyeceksin. Başta emir. Habeşli bir köle bile olsa komutan mı başında, söz dinleyeceksin kardeşim. Aa ben sivilde ama fabrikatördüm, şimdi bunu mu dinleyeceğim? Dinleyeceksin kardeşim. Orası, burası, burası senin fabrikan değil. Fabrikanda senin sözün geçer. Ha burası komutanın sözü geçecek.